Evet, herkese selamlar. Bu videoda sizlerle beraber Derya D Y dokuz modelinin yirmi bin atım incelemesini yapacağız. Derya Store'dan gelen bir iki ürün var. Onları da videoda sizlerle beraber bakacağız, inceleyeceğiz. Bu videoyu sizlerle şöyle iki tane otuzlu şarjörle açayım istedim. Derya'nın Z Y dokuz makinalı tabanca modelinin otuzlu şarjörleri Derya D Y dokuza da uyuyor değerli dostlar. Bunu da size buradan bilgi olarak vermiş olalım. Bakalım kaç saniyede altmış tane mermi yakacağız. Kolay gibi duruyor ama değil. altmış mermi de sorunsuz yaktı. Bu arada attığım mermiler de Özkursan'ın poligon mühimmatı. Bunu da dipnot olarak vermiş olayım. Şöyle. Yerdeki kovanları da şöyle gösterirsek daha güzel olur herhalde. Evet. Hadi bakalım şimdi videoya geçelim. Silahı bir sökelim bakalım içinde ne kadar deformasyon var ya da deformasyon var mı? Geçiyoruz. Evet değerli dostlar, şimdi Derya D Y dokuzu ufak bir sökelim bakalım. İç parçalarına bir bakalım. Herhangi bir deformasyon, yirmi bin atım sonrası herhangi bir kırım, aşınma var mı bir görelim. Öncelikle bu silahın performansından çok memnun olduğumuzu rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, sadece bize ilk geldiği zamanlarda besleme hatası yapan bir tabancaydı bu. Namlusunda ufak bir polisajla sıfır sorunlu hale getirdik. Gerçekten neredeyse Glock kadar güvenilir çalışan bir tabanca olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. İçinin ne kadar kirli olduğunu zaten görerek silahı ne kadar kullandığımızı anlayabilirsiniz. Epey yoğun olarak atışlarımızda kullanıyoruz. Şimdi ellerimiz kirlenecek. Yani size pis elle video çekmek istemiyorum, o yüzden cerrah moduna girelim. Eldiven takalım şöyle bir. Ustanın eli kirli olur ama herkes kir sevmeyebilir. Şimdi evet. Şimdi icayımızı bir çıkartalım bakalım.
Uh, bayağı kirli. Temizleyemeyeceğim şimdi ama şöyle bir fırçalayalım. Fırçaladıktan sonra şöyle bir bezle üzerinden geçelim. Mesela evde basit olarak böyle bir temizlik yapabilirsiniz. Yeterlidir. Yani çok ekstrem bakım yapmaya gerek yok tabancalarda. Özellikle böyle taktik tabancalarda, tolerans payları, genişlikleri yüksek tabancalarda çok aşırı temizliğe gerek yok. Şimdi böyle sileyim ki bir aşınma, kırılma var mı, çatlama, patlama var mı? Hep beraber bir görelim. Şimdi sürgüye bakalım. Şu mümkün olduğu kadar böyle ışıkta da göstermeye çalışıyorum. Sürgülerde en çok bozulan yer şu bölgedir. Özellikle ısı sistemi bozuk silahlarda şurası böyle zaman içeri göçme yapar. Ya da ölçüleri yanlış silahlarda. Bunda öyle herhangi bir bozulma mevcut değil. Gayet güzel. Şu köşesi hafiften kırılmış. O da çok normal zaten yani. Oranın öyle keskin kalması mümkün değil. Glock'larda bile kırılıyor köşe. Bu kadar atıma göre çok iyi. İğnemize bakalım. Bu arada hani bizim poligon silahlarımız çok yoğun kullanılsa da bakımlıdır değerli dostlar. Öyle öldürene kadar bakımsız bırakmıyoruz tabancalarımızı. Ben bunun iğneyini değiştirdim. Şöyle değiştirdim. Tedbir amaçlı değiştirdim. Hani ihtiyaç olduğundan değil. Elimizde yedek parçası var bunun bol bol. O yüzden böyle parlak gözüküyor. O kadar atıma rağmen iğnenin kondisyonu çok iyi. Özellikle şu iğne bloğun çalıştığı yüzeyler gayet sağlıklı bir şekilde duruyor. Herhangi bir bozulma yok. Güzel. Çıkarıcımıza, boş kovan tırnağımıza bir bakalım. Evet, burada da bol bol kirle karşılaşıyoruz. Şu, şurayı kazımak istiyorum.
Şu an aslında bir nevi silahı ağır bakım amaçlı sökeceğim. Sonrasında geri toplamayacağım. Ben bu silaha bakım yaparım. Uh. İşte gördüğünüz gibi buralarda yoğun kirler mevcut. Şurada. Özellikle Glock serisi Safe Action sistemli tabancalarda, Glock klonlarında falan buralarda çok kir birikir. Bakalım herhangi bir bozulma var mı? Hayır. Yani gerçekten her şey yolunda. Gayet güzel. Gayet şık. Evet. Yine bloğumuzun yayı gayet sağlıklı duruyor. Güzel. Herhangi bir kusuru yok. Güzel. Yine blok helmetimiz de gayet iyi pozisyonda, iyi durumda. Gayet güzel. Evet, silahın iç yapısını buradan görebilirsiniz. Her şey gayet yolunda. Bunun gez arpacındaki fiberleri ben bilerek kırdım değerli dostlar. Gerçi bunun rengi bayağı attı ama bu parlak beyazdı burası. Özellikle ışıksız ortamlarda fiber performansını ben sevmiyorum. Yani bu sadece Derya'ya özel bir şey değil, hiçbir silah da öyle. Yani her silah da öyle daha doğrusu. Ben böyle boyamayı, çift renk boyamayı daha çok tercih ediyorum. Bu da tabii kişisel bir tercih. Gövdemize bir bakalım. Dışta tabii buralarda yanıklar mevcut artık. Şöyle burayı silsem de artık kolay kolay çıkmayacaktır. Sürgünün önü artık iyice gaz yanından bozuldu. Evet, bakalım bakalım. Bu elle çıkmaz ama. Ha, çıkarttık.
Sürgü, sürgü tutma mandalımıza bakalım. Glock'larda bu yayı kırar. Bu yayı kırdığı zaman da bu mandalın komple değişmesi lazım. Çünkü şurası sıkıştırmadır. Burayı açamazsınız. Isıl işlemli malzeme anında kırılıyor. Gayet iyi durumda. Glock Gen üçlerin, Gen dörtlerin mekanizması bu. Gen beşlerde Glock bu sistemi terk etti. Şu yay çok güvenilir değil çünkü Glock için. Ama bizim tabancamızda herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel bir şekilde duruyor yerinde. Şöyle. Şimdi kilit bloğumuza bir bakalım. Hı hı. Her şey yolunda gözüküyor. Evet. Şöyle bakıyorum ben. Evet, gayet normal seviyelerde bir aşınma var. Hatta çoğu yerinde yok gibi. Şurası kilit bloğunun namluyla temas yüzeyi. Gayet iyi durumda. Herhangi bir şekilde bir değişime ihtiyacı yok. Toleransları gayet yerinde. Safe Action tabancalarda şu arkadaki tetik yayı kırılabiliyor değerli dostlar. Evet, biz D Y dokuzda da bir kere bu yayı değiştirdik. Belki iki kere de olabilir, emin değilim. Ama bir kere olduğunu hatırlıyorum çünkü. Bu yayın kırılması normaldir. Bunlar Glock'larda da kırılırdı. Glock'lar Gen beş versiyonlarında bu yayı bıraktılar. Başka bir sisteme geçtiler. Daha güvenilir bir sisteme geçtiler. Gen dörde kadar olan Glock varyasyonlarında Safe Action sistemde bu yay kullanılır. Çift taraflı kanca bir yay bu. Bu yayı bir kere değiştirmiştik. Onu hatırlıyorum. Evet. Bu arada ben bu silahı çok söküp takıyorum yani. Hani sürekli temizlerim. Benim poligondaki silahlarım genelde temizdir yani. Evet, mafsalımız herhangi bir şekilde ekstra bir aşınma bir durum yok. İşlevini koruyor hala. Gayet iyi. Arka grupta zaten çok fazla bakacak bir şey yok. Yayımız sağlam zaten. Konnektörümüz gayet normal. Esneme payı güzel. İşlevi iyi. Çıkarıcımızda herhangi bir şekilde bir deformasyon yok. Bu eğim fabrikasyondur. Şey değil. Sonradan oluşan bir şey değil. Olması gereken bu zaten. Evet, gövdenin içine baktığımızda Gövdede de herhangi bir sorun göremiyorum. Evet, her şey yolunda gözüküyor. Şimdi silahımızın genel olarak kondisyonunu gördük, durumunu gördük. Derya Store'dan gelen ürünlere bir göz atalım, değil mi? Elimizde gövde varken öncelikle en çok beklediğim şeyi yapmışlar en sonunda. Magwell kullanmadan silahı kullanabilmemizi sağlayan kabza sırtları gelmiş. Şöyle açalım. Ve ona uygun da alt kapak gelmiş. Bu şarjörü hazır takılı bir şekilde tuttum. Şimdi bunu böyle taktığımızda farkındaysanız burası böyle kalıyor. Şöyle göstereyim. Bakalım bu kapağa uygun kabza sırtı taktığımızda nasıl bir görüntüyle karşılaşacağız. S bu, L bu, bu X large. Bu arada dört tane boyla geliyor bunlar. Bu önemli. Genelde çoğu marka üç boy yapar. Burada dört farklı boy var. Bu sahindeki de M olması lazım. Evet, M. Biz genele hitap edeceğiz. Poligon olduğumuz için M bedeni takacağız. Burada bakın farkındaysanız boyut farkı gözükebiliyor. Şimdi takınca daha net belli olacak. Şöyle şunu takayım bir daha görelim. Evet. Bu şarjörü taktığımızda bu arka taraf boş kalıyor gördüğünüz gibi. Şimdi orayı bir değiştirelim bakalım. Bu elde çıkmaz. Bunu şöyle çekiç kullanacağız. Ben silah işlerinde mümkün o kadar çelik, çekiç kullanmayı sevmiyorum ama bazen böyle mecbur kalıyoruz. Şimdi bunu çıkarttık. M olduğundan eminiz. Taktık. Hemen bitirelim. Evet. Şimdi biraz daha böyle artık silah tam boy gövdeye, daha doğrusu kabza boyuna geçmiş oldu. Bu tabancada eksik bir şeydi bu. Derya Store'da artık bu ürün var. Bunu alın değerli dostlar, tavsiye ederim. Bence Magwell'den bile daha güzel bir eklenti. Magwell takmak isterseniz yine eski kapağını takar. E, atışınıza kullanmanıza devam edebilirsiniz ama şu çok iyi. Özellikle şu avucu doldurması önemli bir detay gerçekten.
Bunu yapmaları çok iyi oldu. Ben bunu zaten talep ediyordum. Sonunda yapmışlar. Çok da güzel bir şekilde yapmışlar. Gerçekten beğendim. Güzel, şık. Şimdi bunları şöyle alalım. Hatta bu kabza sırtımız kalsın öyle onda. Artık bundan sonra onu kullanırız. Böyle bir, iki, üç, dört. Tamam. Bunu şimdi buraya koyduk. Şimdi gelelim sıradakine. Bu da yine kabza ile alakalı olsun. Magwell. İlerleyen dönemde herhalde Magwell'siz modelde çıkartırlar diye düşünerekten Store'a bir tane de Magwell eklemişler. Bu zaten silahın üzerindeki orijinal Magwell'iydi. Eğer Magwell'siz bir versiyonunu alırsanız bu tabancanın orada öyle bir satış olursa Store'dan Magwell'ini satın takabilirsiniz. Şimdi yine kabzadan devam. Şarjör kapasite arttırıcı geldi Derya'ya en sonunda. Bunu çok erken bir şekilde e, faaliyete geçirdiler. Bu çok iyi oldu. Tam olarak ürün de bu. Kapasite arttırıcı ile beraber kullanıldığında da böyle gözüküyor. Yani çok özür dilerim. Büyük kabza ile kullanıldığında, tam boy kabza sırtıyla kullanıldığında da bu şekilde gözüküyor. Gayet iyi, güzel. Bu artı iki arttırıcı değerli dostlar. on beşli şarjörü on yedi kapasiteye çıkartmanızı sağlıyor. İçerisinden yayı ve kapağı geliyor. Bunu değiştirebiliyorsunuz. İster böyle düz, ister böyle arttırıcılı bir şekilde de Derya Store'dan alt kapak temin edebilirsiniz. Lakin bu silahların şarjörleri orijinal Glock şarjörü mantığıyla üretildiğinden dolayı şu içeride bir tırnak vardır. Bu kapakları burada sabitleyen. Bu kapağın acemi birinin tarafından sökülüp takılmaması lazım. Şarjörü kırarsınız ya da alt kapağı kırarsınız. O yüzden ya bir poligonda işi bilen bir hocaya ya da bir ustaya bunu taktırmakta fayda var. Direkt düğmesine bastım çıkarttım yapamıyorsunuz. Orijinal kapağını çıkarttıktan sonra şuradaki kilidini iptal edin, kesin. Ondan sonrasında rahat rahat sök tak yapabilirsiniz her türlü malzeme için, kapak için. Bu arada şarjörlerin kondisyonları da çok iyi. Yani yayları da hala şey yapmadı. Mesela bakın bu on beşli standart şarjör. Uzun zamandır kullandığımız şarjör. Bunda ufak bir ye-, e, yumuşama emaresi var, hissediyorum. Ama mesela on yedi şarjör ve yanında, yanında yayla geldiğinde o direnç farkını buradan görebiliyorum. Evet, tansiyon biraz daha yüksek. Böyle yaptığınızda şarjörünüzün yayını da yenilemiş oluyorsunuz. Ben denedim. Bu şarjör direkt hani on yedi taneyi direkt alabiliyor. Şimdi ondan sonra gelelim bu kılıfa.
Şöyle söyleyeyim size. Bu kılıfı hem iç hem dış olarak kullanabiliyorsunuz. Ben böyle şu ayakları ters takıp uzatma ayağında takarak yan dış kılıf olarak kullanabiliyorum. Glock gibi tabancalarda da şey yapıyor. Ee, kullanılabiliyor. Fiyatı inanılmaz uygun. Çok güzel bir malzeme. Gerçekten güzel düşünülmüş. Temelinde bir iç kılıf ama. Ama dış olarak da kullanabiliyorsunuz. Hem iç hem dış kullanıma uygun. Uygun ayaklarını kullanaraktan değişimini, kullanımını sağlayabilirsiniz. Ben bunu çok beğendim. Yani derya silahı olmayanlar bile varsa gittikleri poligonda falan deneyip bu kılıftan temin edebilirler. Yani fiyat söylemeye bence şey yok. Beis yok. Bu kılıfın fiyatı internette yanlış görmesem beş yüz T L'ydi. üç bin beş yüz dört bin T L o plastik kılıflara fiyat isteyen firmalar acaba hani hangi maldan imal ediyorlar? İkisi de plastik. İkisi de plastik. Yani Kydex, Mydex bu işlerin hepsi yalan. Ben inanmıyorum bunlara en azından. Bu sürgüyü size arkadaşlar, değerli dostlar, abilerimiz, ablalarımız ya da kardeşlerimiz, pamuğa da sokup çıkarsanız bu sürgü yine çiziliyor zaten. Bunun Kydex'le ya da kadife kaplı polimer kılıfla falan hiçbir şeyi yok. Eğer tabancanıza kıyamıyorsanız belinize koymayın. Bu sürgü çizilecek. Bu sürgü çizilecek ve zamanla ustaya götürüp onu tekrar kaplatacaksınız. Eski haline geri döndüreceksiniz. Yaylarını değiştireceksiniz. Ağır bakımını yapacaksınız. Bu bir alet nihayetinde. Cebinizdeki telefondan ee, nasıl diyeyim size, daha farklı bir alet değil. Telefon nasıl bozuluyor, kırılıyor, çiziliyor, ediyor ki çok narin bir alet o. Bu savaş için üretilmiş bir harp aleti temelinde. Bu da illaki çizilecek edecek. Paslanmadığı sürece tabancalarınızdaki hiçbir çizikten, ezikten korkmayın değerli dostlar. Gerek yok. Kılıfta falan da öyle bence çok da abartmaya gerek yok yani. Evet. Başka nelerimiz var? Şöyle bir emniyet mandalımız var. Bunu şöyle buraya atım yatağına takıyorsunuz. Sürgüyü kapattığınızda şöyle bir güvenlik tedbiri oluşturuyor. Atım yatağının size boş olduğunu gösteriyor. Bu hoş bir şey aslında. Ee, biz bu tabancayı aldığımızda kutusundan öyle bir şey çıktı mı hatırlamıyorum ama muhtemelen benzer bir tapa çıkmıştır ama bu çok güzel. Şu böyle yandan böyle çıkması, burada kocaman bir şekilde gözükmesi ve rengi çok e, dikkat çekici olması emniyet açısından hoş. Yani e, ben özel derslerimde mesela bunu kullanabilirim bile yani. Başarılı bir alet. Ben bunu beğendim. Ondan sonra bir de şöyle dummy mermilerimiz var. Bunu açmadım bile.
Bir açalım bakalım sizlerle beraber. yirmi dakika video olmuş. Evet. Atım yatağını bir koyalım bakalım giriyor mu? Evet. Gayet iyi. Burası yumuşak mı? Evet, burası yaylı. İğne buraya vurduğunda o yay mekanizması da yavaşlayacak diye düşünülmüş muhtemelen. Ha, sökülebiliyor. Bir sökelim bakalım neymiş bunun olayı. Evet, burada bir güçlü bir yayımız var. Altında da plastik, o metal parça var. Sistemi de böyleymiş. Yanlışlıkla öğrenmiş olduk. Evde antrenman için özellikle çek, kurat vesaire kesinlikle denenebilir, kullanılabilir bir şey bu. Ee, malzeme. Evde canlı mermiyle dolu şarjörle kesinlikle antrenman yapmayın, oyun oynamayın değerli dostlar. Böyle dummy mermilerle antrenman yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Çok da güvenli ve verimli olacaktır. Mesela atışlar arasında, gerçek mermiler arasında bu dummy'leri serperek tutukluk giderme antrenmanı da yine gerçekleştirebilirsiniz. Onlar için de uygundur. Bunları da Derya Store'dan temin edebiliyorsunuz. Şöyle hadi şu mermileri şöyle koyalım. Evet. Evet, güzel. Gayet şık. Son olarak bir de şöyle minik bir oyuncağımız var size, sizlere göstermek istediğim. Bu bir anahtarlık. <laughs> Şarjörü çıkabiliyor. Böyle sürgüsünü çekebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şöyle. Çok tatlı bir oyuncak. Böyle silah seven, silah hastası arkadaşlarınıza alıp <laughs> hediye edebilirsiniz değerli dostlar. Gayet tatlı, güzel bir alet. Bunu da tercih edebilirsiniz. Yani store'da bu da mevcut. Daha birçok şey var ama tabii ki benim şu D Y dokuz olarak gözüme çarpanlar bunlardı. İlerleyen zamanlarda böyle yeni aksesuarlar da çıkmaya devam ederse yine sizlerle paylaşacağım onları da. Şöyle silahı bir toplayıp böyle şey yapalım mı? Şu dummy'leri bir sokup çıkartalım. Bunları evde denemeyin. Ben bunu böyle burada yapıyorum ama değerli dostlar açıkçası siz yapın diye yapmıyorum.
Özellikle silahların ateşleme sistemlerine yetkisiz müdahale asla yapmayın. Ben evde taktım falan diyenler oluyor bazen bazı aksesuarlar için. Ama ateşli silahlar değerli dostlar şey değildir. Yani evde deneme yanılmayla yapılacak aletler değillerdir. İşin ehli biri tarafından müdahale edilmesi şarttır. Yani tercih edilmelidir değil. Bu konuda söylüyorum size, bu şarttır. Aksi bir şeyi hiç düşünmeyin bile. Yani size tam olarak öyle söyleyebilirim. Özellikle taşıma ruhsatlı bir silahınız varsa canınızdan bile olabilirsiniz. O kadar ciddi sonuçlara yol açabilir. O yüzden bilmeyen kişilerin silahlara müdahale etmemesi lazım. Poligonda da mesela yani. Özellikle böyle detay müdahaleleri yaptırırken çok dikkatli olun. Sonra Mert dedi demeyin. Şu namlunun kirine bakar mısınız? Bunun ilk videosunu çektiğim zamanları hatırlıyorum bu tabancanın. Burada pırıl pırıl bir rampa vardı. Wow, kire bak. Şimdi onun yerine artık böyle bir kurum bağladı. Hala ama altında böyle bir şeyler var. Biraz temizlesek çıkartırız bir şeyleri. Evet. Hı. Evet. Şöyle şu beğendiğim şarjörü takayım. Bitirişini yapayım. Evet. Derya D Y dokuz değerli dostlar. Gerçekten şöyle ilk çıktığı zaman firmanın ilk tabancası olması sebebiyle e, güvenmekte elbette ki hepimiz zorluk çektik. Ben de biraz da o yüzden bu videoyu sizlerle beraber çekmek ve paylaşmak istedim. Evet, açıkçası yani benim sınavımdan geçti. Bu tabancayı artık isteyenlere beğeniyorlarsa gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim.
Derya Arms ile benim yıllara dayanan bir bağlantım var. Ta Derya M K onlardan beri. Ama bizde öyle kayırmaca yok. Yani kim olursa olsun doğrusunu görmeden, bilmeden peşin hüküm vermiyoruz. Bu tabanca testten geçti. Evet. Yani isteyen varsa, almak isteyen varsa gerçekten artık Derya'nın D Y dokuzuna olmuş diyebilirim değerli dostlar. Çelik kullanın, pirinç kullanın, hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi pirinçte sorun zaten çıkartmıyor ama e, çelikte sorun yaşarsanız da çok basit bir çözüm var. Çok basit bir şekilde halledilebilir. Yani hiç şöyle baş ağrıtacak bir şey değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Derya Arms D Y dokuzun yirmi bin atışı ve Derya Store incelemesi sizlerle böyle bu şekilde paylaşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer sormak istediğiniz sorular varsa YouTube'da ya da Instagram'da hiç fark etmez. Videonun altına ya da başka şeylerde ya da D M'de ya da özel mesajda hiç fark etmez. Gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Ben daha çok böyle YouTube'da ve Instagram'da açık, e, yorumlardaki soruları daha çok seviyorum. Çünkü diğer insanlar da görüp faydalanabiliyorlar. Bu hepimiz için güzel bir şey. Hem de etkileşim artıyor. Bizim de tabii ki burada izlenmelerimiz artıyor. Algoritmadan dolayı. Her türlü kafanıza takılan şeyleri ya da fikirlerinizi sorup paylaşabilirsiniz benim profilimde. Hakaret olmadığı sürece hiçbir eleştiriyi de ben şey yapmıyorum. Yani silmiyorum, engellemiyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Derya D Y dokuz okey oldu. Şöyle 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 okey çekelim şöyle. Tam şöyle. Heh.